Trakya Üniversitesi tarafından Balkan yerleşkesinde arazilerde ekim yapılarak Edirne'nin kültürel mirasına yeniden kazandırılan Edirne Gülü bugün düzenlenen etkinlikle hasat edildi. Hasat etkinliğine Edirne Valisi Yunus Sezer, Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Mustafa Tan, Profesör Doktor Muzaffer Demir, Profesör Doktor Eylem Bayır ve Profesör Doktor Sedat Üstündağ, Genel Sekreter İlyas İpek, Edirne Gülü ve Kırmızısı Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Doktor Nilgün Becenen, dekanlar, müdürler, akademik ve idari personeller katılım gösterdi. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan etkinlik, Mazi Öğrenci Müzik Grubu'nun dinletisiyle devam etti. Etkinliğin açılış konuşmasını yapan Edirne Gülü ve Kırmızısı Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Doktor Nilgün Becenen, Edirne Gülü'nün tarihsel ve kültürel değerine dikkat çekerek merkezin kuruluşu ve hedefleri hakkında bilgi verdi. Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler ise Gül'ün Türk İslam medeniyetindeki sembolik önemine değinerek Edirne Gülü'nün üniversite şehir bütünleşmesinin bir simgesi haline geleceğini ifade etti. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın da Edirne Gülü'nün bu toprakların zarafetini ve direncini yansıttığını belirterek Trakya Üniversitesi'nin bu anlamlı girişiminin kültürel mirasın yaşatılmasına katkı sunduğunu söyledi. Edirne Valisi Yunus Sezer ise Edirne Gülü'nün kentin peyzaj çalışmalarında değerlendirileceğini ve ekim alanlarının genişletilmesi yönünde çalışmalar yapılacağını ifade etti. Konuşmaların ardından güller hasat edildi.